Herkese selamlar, hoş geldiniz. Her sefer 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki nerede kaldık? Hemen gösteriyorum efendim. Hemen hemen geldik. Şimdi en son biliyorsunuz San Marino'yu aldık. Karadağ aldık. Büyüdük artık. 13 fabrika var artık. Ülkeye güzel miktarlar para kazanıyor. Ve dedim ki ben şu ülkeyi de alayım, Hırvatistan'da ve %80'e geldim. Şimdi %80'e gelmemiz gördüğünüz gibi burada Give Economic Aid sayesinde çok hızlı gerçekleşti. Ve şöyle bir şey fark ettim. Şu mıknatıs yerine şunu bastığımız zaman şöyle bir olay oluyor. Ülkenin bu influence puanı büyümeden direkt bu puan bize aktarılıyor. O yüzden bu çok daha önemli. Bu şekilde silahlarla alabilmek falan çok daha önemli. Ekonomide artık uçurduğumuza göre ve parası çok kötü olmayan, gerçi 15 milyar vardı. Zarar etmek üzere patlayacaktı yani. Neyse sıkıntı yok. Biz kurtardık onu. Hemen şimdi bunu alalım. Şimdi bir sonraki ülkemizi alacağız. Bu ülkemizde cukkaladık. Fazla askeri fabrikası var arkadaşın. Arkadaşa sivil fabrika yardımı falan yaptık. Güzel para kazanıyoruz çünkü artık. Ben politik güç biriktirdim. Arkadaşı indiririz aşağı diye ama gördüğüm kadarıyla hiçbir şey yapamadık. Orada üzerimizde birkaç oyun varmış. Biz bir şunları indirelim. Yeter olur büyük ihtimalle. Neyse. Şimdi bunları zaten aldık. Buradan da birkaç fokus ilerleyiverdim. Çok sürmedi. Bu kadar kısa süreceğini bilsem videoda yapardım. Şimdi bir sonraki ülkemizi fethetmemiz lazım. Bu ülkemiz az bir influence puanıyla çok fabrika veren bir ülke olması lazım bizim için ve para kazanması bizim için önemli etkenlerden biri. Mümkünse bol konvoyu olanlardan almak istiyorum. Çünkü konvoylarla çatı çatı bunları da hepsini yutmamız lazım. Bunlar şu an hala boş duruyorlar. Bunları aşağı çekmemiz, indirmemiz lazım. Ki bunu yapmak için de elimizdeki fabrikalarla bunların üzerlerine fabrika basacağız. Şunu iptal edebiliriz hatta bu arada. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Buna zaten basılıyor. Tamam, bu şekilde bunları fabrikalandıralım ki bunları yutabilelim erkenden. Önce buradan bak. Şimdi buradan Balkanlara yol yaptık. Tam sahile bağlantısı yok ama buradan Balkanlara yolumuzu yaptık. Balkanlara doğru buradan böyle zıp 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 artık Balkanları yavaş yavaş yutalım. Şimdi evet güzel. Bosna çok güzel. Güzel fabrikası falan var ama çok fazla zarar ediyor. 0.47 çok yüksek bir zarar. Yani vergi oranını %40'a çekmesi lazım bunun kâr etmesi ve bankrupt'ta olan ülkeler cidden leş ülkeler ve hepsi bankrupt'ta. Neredeyse baktığımızda Slovenya'da mesela bankrupt'ta, o da sıçmış. Hala kurtulamıyor.
Zaten yani Yunanistan borç krizinde gördüğünüz gibi kasalar bomboş. Cepte para yok. 1 milyar dolar. 1 milyar bak. Pardon, 1 trilyon dolara zararları, borçları ulaşmış durumda. Yakın tarihte bankrupt patlatırlar bunlar. Yani çünkü çok bir şey kazanmıyorlar. 0,5 ne, gözünü seveyim. Ben daha çok kazanıyorum. Baksana. Ben 0,90 kazanıyorum şu an. Yugoslavya belki olabilir çünkü zararı çok az. Puanı da öyle ahım şahım bir fazla değil. 500 bin. Güzel de fabrikası var. Yugoslavya olabilir aslında. Yani ufacık bir yardımla borcunu ödeyebilir. Parası var çünkü cebinde. Önce ekonomik olarak biz onların üstünüz. Bu da ona para yardım yapabileceğimiz anlamına geliyor. Ha pardon. Onun için ondan fazla sivil fabrikamız olması lazım. Ha, o zaman öyle bir ülkeye ayarlayacağız. Tunus falan böyle yok yok, buralar leş leş. En mantıklı sanırsam Kıbrıs ya. Onlardan fazla fabrikamız var. Yani iki Kıbrıs'ı da rahat rahat yutarız diye tahmin ediyorum. Yani, ya da şuradan ne var burada? Lübnan olabilir. Olabilir. Ama buralara çok kaymak istemiyorum ya, nasıl diyeyim. Avrupa dışına çıkmak istemiyorum. O yüzden Kıbrıs'ı daha şey görüyorum. Yoksa illa Afrika'da ben bir ülke bulurum. Mesela şuralarda vardır illaki. Al, para da kazanıyor. 9 tane fabrikası var, mis gibi. Puana da baksana. Toplam 150 bin puan ediyor yani. Çok basit. Bu ülkeyi indirmem benim için çok basit olur ama amacımız bizim sadece Avrupa'daki ülkeleri fethetmek. Yani sadece ada ülkeleri ya da Avrupa ülkelerini. Kanarya Adaları, pardon, İspanya'ya bağlıymış. Ben dedim sadece adalarda 50 fabrika nasıl olur? Dedim yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. O yüzden şimdilik buralar. Avusturya ne durumlarda? Nüfusu çok da yok. Aa, para da kazanıyor. Bak Avusturya olabilir bu arada da. Buna sadece influence harcayarak alacağımız için çok uğraştırır bizi. Çok uğraştırır. Onu Yugoslavya'yı aldıktan sonra yapabiliriz. Yani şunları alacağız. Yugoslavya alacağız. Sonra Avusturya'yı alabiliriz. O zamana kadar bununla denk fabrikaya erişiriz diye tahmin ediyorum artık inşallah. Erişelim. Bir şeyler yapalım. Şimdi ufak tefek fabrikalarımız geldi. Bir ara bir fabrika geldi gitti. Bir şeyler oldu orada. Çözemedim. Şunları da hemen kapatayım ben. Şöyle videomu bir kontrol edeyim. Yayında mıyım hala? Yes. Kayıttayız. Tamamdır. Şimdi en mantıklısını ben burada cidden şey olarak görüyorum. Güney Kıbrıs Rum. Yani düz Kıbrıs'ı. Avrupa'ya bağlı, İngiltere'nin bağlantısında olan Kıbrıs'ı almayı düşünüyorum. Çünkü Para kazanıyor birinci olarak. İki, limanı bile var. Yani konvoy da üretebiliyor. Az da olsa üretiyor yani konvoy. Bu konvoylar birikecek sonra. Bunların hepsi bize geldiği zaman işimize yarayacak bunlar. Şu an bütün hepsini alabilsek güzel seri seri konvoy basacağız da şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Kaynak da zaten bir şeyler olmuş. Yani ordu basamıyoruz ama 550 kişi istiyor. Neyse. Bence Güney Kıbrıs'tan başlayabiliriz. Kuzey Kıbrıs'ın puanı çok fazla. 400 bin üzerinde puan var ve 3 sivil fabrikaya sahip sadece. Sen bu fokuslara gittin mi reis? Şunlara gittin mi acaba? İnşallah bunu gitmemişsin. Gidemiyorsun çünkü. Fabrikan yok 4 tane. Sana yatırım yapabiliyoruz mu? Yapabiliyoruz. Ben buna başlayayım. Şöyle. Ekonomik aid de atabiliyorum ama ekonomik aid'den önce ben buna bir sivil fabrika patlatayım. O fokus gidebilsin. Cebindeki fabrikayı arttırabilsin. Kârı artsın. Cebindeki para artsın. Onu öyle alalım. Onu o şekilde alalım. Aslında buradaki ülkelerden gitmek isterim. Yugoslavya'da mesela çok bir influence olan bir ülke değil ama para yardımı yapamamak beni üzüyor. Yani diğer şu yardımları yapmadan, hani para yardımı, silah yardımı yapmadan influence elde etmek çok yavaş. Cidden çok yavaş. Yani sadece biliyorsun çünkü Türkiye ile oynadığımızda sadece silah yardımı basa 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 çok rahat bir şekilde bütün ülkeleri çatır çatır yutabiliyorduk. Bu bizim için çok büyük bir avantajdı. O yüzden yani bu avantajı da kullanalım. Bu avantajı da kullanalım. Onun dışında Avusturya'dan sonra kime yürüyebiliriz? Para kazanan Avrupa'da Almanya mı var bir tek arkadaş? Hepiniz mi birleştiniz? Ya dibinizde Almanya var. Örnek alsanıza. Otobüse binsen Almanya'dasın zaten. Bak Hollanda kazanıyor. Üf, bu borcu kapatır rahat rahat bu. Hollanda olabilir bak. Hollanda olabilir. Neden olmasın? Yani para kazanan ülkeleri topladıktan sonra para kazanmayan ülkeleri almak zaten kolay olacak bizim için. Çünkü para kazanmadıkları için bizden her türlü yardım alacaklar. Askeri, ekonomik her türlü yardım okey çekecekler. Bu arada buna ben nasıl para yardım yapabiliyorum? 50K'ymiş çünkü 200K'ye çıkmamışlar. Güzel, işime gelir. Invest. Ve bu arada bunu nasıl aldın diye sorarsanız bu Hırvatistan'ı. Şöyle her para yardımında 3 milyar dolar falan istiyordu benden. Bu parayı da rahatlıkla biz karşılayabilecek güçteyiz. 3 milyar dolarda yani 0.60 kazanıyoruz şu an. 0.76 ile çok rahat bir şekilde toparlayabildik biz onu. Biz Stable Grow düşmüşüz. Ne ara düştük ya? Onu hiç fark edememişim bak. Onu bir ara geri toparlayayım ben. Şöyle şu diğer arkadaşları şutlasak mı acaba? Mesela Yunanistan'a. Yani bir kısmı gitti en azından ellerinden. Para vermeye başladığımızda çok rahatlayacağız zaten.
Oy, buna geçmiyormuşuz bakalım. Şimdi ne gidebiliriz buradan? Çok da gidecek bir şey kalmadı ya. Ha, şuradan araştırmayı alalım. Sonra bakarız artık neye gideceğiz. Gemiden gittiğimizde bize dockyard dikiyor mu diyeceğim de dikemez ki dockyard. Şurada dikiyor da dockyard dikecek yer yok. Sahil kenarımız yok. Öyle bir sıkıntı mevcut. Şimdi buna yatırım yaptık. Daha fazla yatırım yapmaya gerek yok. Para verebiliriz buna. Ne istiyorsun? 1,5 istiyor bak mesela. Çatır çatır şimdi buna basacağız. Kabul de ediyor. Oh. Çatır çatır şimdi. Buna ben basıyorum. Gel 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 gel. Yani 3 bölüm sonra gene Türkiye gibi çatır çatır derin devletçilik oynamaya başladık. Para bitti. Ama bir tane daha basabilirim bence. Çünkü gelen para onu karşılayacaktır aynen. Bugünün gelen parası karşılar. Biraz daha biriksin paramız, gene basalım. Böyle çatır çatır basa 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 biz bunu karşılayacağız. Şu an parası var. Borcunu hemen geri kapattı. Yatırım yapılsın. Ha, buna dikilsin fabrika. Bu arada şöyle bir şey fark ettim. Bir ülke ne kadar fakirse o ülkeye yaptığınız yatırım o kadar daha hızlı basılıyor. Öyle bir olay söz konusu. Mesela bu ülke 50 bin kazanıyor ya. Buna bastım bakın kaç gün dedi. 120 kaç gün, 180 gün mü dedi değil mi? Ama ben gelip de Afrika'daki bir ülkeye mesela şöyle bir tanesine. Her neyse bunu basmak istediğimde yani para yok ki şu an, dur bir para gelsin. Şu an para yok, bir dakika. Bir dakika, bir para. Bir para akışı alabilir miyiz? Dur şu borcu hemen biz de bir kapatalım. Ara sıra böyle ufak tefek borçlara giriyoruz. Sıkıntı yok, onlar ödenir. Şöyle altına bir tıklayalım, belki kuruş muruş bir şey kalır mı sonra faizlenir maizlenir. Çünkü oluyor böyle şeyler, biliyor musunuz? Yani günümüzde cidden hani bazı bankalar falan özellikle böyle çok kuruşlu şeyleri söylemezler. Öyle bir borcunuz kaldığında o borca yıllarca faiz bine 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 10 kuruş size 50 lira 100 lira olarak dönebiliyor. Çünkü faizin faizine binmeye başlıyor. Hani öyle 10 yıl sonra düşün, yok yerden 100 liranı kaybediyorsun. Çok yüksek bir miktar değil ama yani bankanın bunu yüzlerce binlerce müşterisinden yaptığını düşünürsen yüksek miktarlara erişiyor. Şöyle hemen bir tane Afrika ülkesi sivil fabrika ihtiyacı. Heh. Mesela bak kaç gün diyor lan bu? Demiyor mu? Demiyor vallahi. Şimdi boşa da gitmesin 10 milyar. Şimdi sana bunu bastık. Keşke iki tane basaydık biriktirip ya, neyse. Yardımlar devam. Ekonomik yardımları devam ki. Şuradan bas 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 bas. Güzel güzel kabul ediyor çatır çatır. Bak kaç milyar dolar oldu. Yani bir tane fabrika bastım 25 milyar, <laughs> o paraya aslında ne kadar fazla yatırım yapabilirdim buna.
Bir tane daha basabilirim rahatlıkla. Evet. Ülkenin çapına göre vereceğiniz para değişiyor tabii ki de. Ülkenin çapı büyüdükçe bizden istediği para artıyor. Şu Avusturya Hollanda'yı aldıktan sonra büyük ihtimalle Yugoslavya Avusturya Hollanda'yı aldıktan sonra çok rahat olacak İtalya'yı indirmemiz. Zaten İtalya'yı da aldıktan sonra önümüze hiç kimse duramayacak. Aslında direkt yani 3 bölüm boyunca İtalya'yı almaya da uğraşabiliriz. Ama bizi çok yorar. Cidden çok yorar. O kadar politik gücü sürekli olarak aktarmak, uğraşmak bel büker. Cidden bel büker. 2005 araştırmasına geçmeyelim. Çünkü buradaki araştırmalar açılmış. Ne kadar? Ama bunlar 2005. Ha. Popülasyon okey. Şunu gidebilir miyiz? Yok, gitmeyelim. Ne gerek var? Askeriye sanki sıçıyoruz o kadar. Şunlara gidelim ya. Description encryption'ımız artsın. Evet, %70'e ulaştık bile. Daha video 10 dakika sürdü. Artık iki ülke falan mı alsak, ne yapsak ya, ben bilemedim. <laughs> Şimdi buna da paralar basalım. Politik gücümüz de var. İki kere ona da basalım. İki kere basamıyoruz çünkü bizden bayağı yüksek alıyor büyük ihtimalle. Bakalım 120 alıyor. Şöyle bir tık, bir tık, evet bir tık. Kaç kaldı bak, daha politik güç gelmeden. Tamam, bekleyelim biraz. 120 politik güç oluncaya kadar para birazcık daha gelecek. Şundan 3 fabrika zaten sürekli alıyoruz. O 3 fabrika almak bizi çok arttırıyor. Bir de vergi oranı çok yüksek cidden. Ülkede çok güzel vergi olduğu için çok rahatız. Biz bu arada Stable Growth'da değil, bir alttayız. Stagnation'dayız. Aynen. Az önce biriktirdiğim benim 700 politik güç var ya. Onunla yapmıştım ben işte. Evet, bunu da kabul ettin. Bunu da kabul edersen benimsin. Bir tık daha istiyor. Tam %80 olmamış. Evet. Aldık. Başına da ne Kıbrıslı Vasillu mu geldi? Vallahi ismi Kıbrıslı. <laughs> Kıbrıslı Vasillu geldi. Evet. Artık sen de bize aitsin. Fabrikalarını cukkalayabiliriz senin de. Cukkalı. Sadece askeri fabrikaları kaldı fakirin, yazık gariban. Neyse, ben bunlara zaten para yardımı sürekli olarak yaparak bunların zarar etmesini engelleyeceğiz. Mesela bunun zarar ediyor ama ben buna para vereceğim. Hani borca girmelerini istemiyorum çünkü. San Marino zaten kazanıyor diye tahmin ediyorum. Kazanmıyor. 5 milyar borcu var ama veremiyorum. Çünkü o da 200K'de. Keşke <laughs> verebilsem. Ne yapayım, adamın GDP'si düşmüyor. %12 vergi değil, salak %15, %25'e falan çıksa kurtaracak paçayı. Yani kendi kendine şey yapıyor, süründürüyor. 12'den fazla fabrikamız var. 3 fabrika ama şeyden gelme. Dur bakalım.
Bir şey olmaz ya, basılır bence ya. Bakayım kaç günü kaldı ki ben bastım ama direkt. 3 fabrika git eksilse 10, 10, 10, yo, var var. Var var, 12'den fazla fabrikamız var. Askeri fabrika da geldi. Güzel. Üretime bir tık bufflayabiliriz ya. Hem de 4 tane üf. O zaman bir tane tank üretelim. Yok yok dur. Motorize. Utility vehicle üret. Mekanize hangisi oluyor? Armored Personnel Carrier. Bu. Sanırsam. Diye tahmin ediyorum, bakalım. Bunlardan üretilsin. Birer birer üretilsin işte. Takılsınlar. Şimdi bir sonraki ülke, şimdi video çok kısa oldu. Bir sonraki ülkemize de geçelim hemen ufaktan. Öbür Kıbrıs'ı mı alalım? Bence öbür Kıbrıs'ı alalım diye taraftarıyım ben. Öbür Kıbrıs'ı da alabiliriz çünkü. O da ekonomik olarak kötü durumda. Ama şu an ne oldu? 5 fabrikası vardı. Her şeyden alıyorlar değil mi? 3 fabrika şeyden alıyor, kullanıyor. Orada onlar aldığı zaman da bize geliyor ya, o çok iyi ya. Yani 3 fabrika alıyor, 3'ü de ona gitmiyor. Bu da Western Outlook. Ve Türkiye'nin puppet'ı olarak gözükmüyor. Gördüğünüz gibi Rauf Denktaş var başta. Ve bankrupt vermiş durumdalar. Yatırım yapabiliyor muyuz peki? Şöyle baktığımız zaman yatırım da atabiliyoruz ve uygun fiyat atabiliyoruz bunu. Şu an paramız yok diye atamıyoruz ama 125 gün. Yani şu gün şurada yazıyormuş bu arada. Ben onu fark etmemişim. Bak buna 125 gün. Geldim burada. Bak 94 gün, görüyor musun? Ülke ne kadar fakirse eğer ki <laughs> cidden şöyle bak 80 güne kadar düşüyor. Ki bu bulabileceğimiz en fakirler zaten. Hani 50 güne 40 güne falan basılabiliyor. Mesela Albanya biz çok çabuk bastık. Çünkü ekonomisi kötüydü ve artmış bu arada. 20K kazanmıyorlardı. Ekonomisi gelişmiş sayemizde. Biz bunları sivil fabrika yardımı sürekli yapa yapa bunları geliştireceğiz. Güzel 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 güzel. Böyle basacağız biz bunları. Onların fabrikalarını onlarla kullana kullana. Biz yardım edeceğiz. Kıbrıs'ı mı? Kuzey Kıbrıs'ı mı alsak? Yani çok bir fabrikası yok. Strange Government gidiyor. Ama Avusturya bizim için çok zorlayıcı olabilir. Bakıyorum şöyle. <clears throat> Yugoslavya. Net, şu an artık Yugoslavya para verebiliyor muyum? Bence biz Yugoslav'ı indirmeye çalışalım. Ona vereceğimiz politik güçlerle, vereceğimiz politik puanlarla yani biz onu yeterince aşağı çekebiliriz. Bence onu aşağı yeterince çekebiliriz. Neden mi? Şöyle o basılınca ama ha bu nasyonalist dönmüş bunlar nasyonalist değil mi? Aslında Western Outlook çok da bir şey değil. Darbe patlatabiliriz. Yani bu dönüşebilir çünkü %26, %30'a çıkartsam indiririm ben aşağı yani. Denenebilir yani aslında mantıken. Bilemedim, bilemedim, kararsız kaldım.
Puan kaç şimdi? Kendi 500 bin var. 600, 500, 500 de şunlarla. Aynen şunlarla 500 oluyor. 580. Biz alana kadar bunu 1 milyon çıkar o çok rahat. 440, 50, 60. 200K var mı? Yok. Çok fabrikası var. Şimdi baktık buna 300 bin, 430 bin, 440 bin, 500 bin, 600. Oo, Avusturya 700 bine kadar çıkıyor. Kuzey Kıbrıs'ta alalım. Kuzey Kıbrıs'ta alalım. Ondan sonra çünkü para yardımı da yapabileceğim ülkeleri seçmem lazım. Biz bunun borcunu karşılarız. 1 milyar alıyor ki bu çok daha az alıyor bizden. Şöyle bir tur daha basalım. Biz bunu indiririz hemen. 1 milyar alıyor çünkü. Dur. Fabrika basacaktım ben sana. 2 tane basma şansımız yok sanırsam. Var mı? Öyle bir durum. Yenisi gelmiş, hemen koyalım. 2005, 2005'te takılıyoruz ya. Şunu da arttıralım. Non-milita'ya şey versin. Bu yatırımı ben yapar mıyım? Yaparım ya. Niye yapmayayım ki? Bana gelecek zaten bu <laughs> fabrika. Ona gitmeyecek ki, her türlü o bana gelecek. 2 tane yapabilir miydim bilmiyorum. Bilmiyorum. Seçenek çıkmadı. Bir tane de altyapı çekelim. Ben bir tane de altyapı çekesim geldi. Bilmiyorum <laughs> neden. İçimden geldi. Ekonomik yardım basalım şöyle. Zaman ilerlerken biz buna basalım. Bu yavaş yavaş borcunu kapatır bizle böyle bizim verdiğimiz paralarla. Borcunu kapattıktan sonra da zaten borcun faizini ödemeyeceği için artık. Çünkü %5 faiz var gördüğünüz gibi 0.005'te etkiliyor burayı. Çok zaten düşük mü cüzi miktarda zarar ettiği için. Şöyle şöyle tamam, devam ki. Biz buradan vermeye devam. Politik puan 1 ikinciye kadar biz buna verelim. Zaten para geliyor sürekli. 8 milyar oldu. Bir şöyle bir böyle. Accept, accept. Kabul edeceğim tabii kardeşim, mis gibi para veriyor sana. Yani kabul edeceksin. Allah. Focus cancelled oldu. Niye? Niye cancelled oldu? 12 fabrikadan fazla fabrikam var. Sivil fabrika mı istiyorsun? Ha. Ben onu düşünmedim ya. Hayda, boşa gitti vaktimiz. Tüh. Yaktık boşa. Şimdi yolda dikemiyoruz. Şunu gitmek de çok da mantıklı değil. Stability'm zaten 98. O yüzden en mantıklısı şu. Master Impact vuracağız biz. Şöyle gelelim. Buna para vermeye devam. 44 milyar verir miyiz bunu alıncaya kadar? Büyük ihtimal o kadar vermeyiz. Kapitülasyona kadar o kadar para gitmez diye tahmin ediyorum. 44 milyar etmez yani. <laughs> Kuzey Kıbrıs. Ülke satın alıyorum be. Hop, 3 milyar niye gitti?
Allah Allah, ne oldu öyle? 3 milyar verdik. Yanlış oldu o. Stabil Growth'ta orada kalabilirse bizim için çok iyi olur ya. Çünkü burada %10 vergiyi kesiyor. Vergi zararı yiyoruz oradan. Ondan sıkıntı orası. Special for Organization artsın. Çünkü <laughs> özel birlikler kullanacağım. Ona ihtiyacım var. 20 milyar doların var. 0.15 nasıl zarara girebildin? Çözemedim. Cidden yani çözmek mümkün değil. Nasıl bunu başardın? Biz minor power'da sabitlendik bu arada. Farkındaysanız oyunun başlarında bir minor bir non-power arası dönüp dönüp duruyorduk. Artık minor power'a sabitlendik. Şu minnacık boyutumuzla. Hırvatistan anlaşma yollamış. Kabul edelim. Sen fazla mı? 3.8 ile istemeye başlamış beyefendi. Büyüdü. Büyüdü. Çok çok para alıyor artık. Çok çok para alıyor. Sıkıntı yok. Alsın, benim için daha iyi. 1-1. <laughs> Yani aslında daha kötü. 1-1 basmaktansa 3.8 basmak. Yani fazla para veriyorum puan için. Ama şöyle iyi taraf var. Bu parayı sonuç olarak borcunu ödemek için kullanacak. Mesela güzel, artık bak 50 milyarı var, artık kâr ediyor cayır cayır. Şimdi bizim altımızda olup zarar eden var mı? Bu zarar ediyor, 0.10'a çıkmış. Sıkıntı. Bu da zarar ediyor. Ya reis, bu kadar fazla zarar etme, gözünü seveyim. Biraz toparla ülkeni. Yani ben sana fabrika basıyorum. Daha ne yapayım, altyapı bassam bir boka yaramayacak. Ülkeyi geliştirmen lazım biraz. Vergiyi bir %25'e çek. Keşke ya yani bizim altımızda olan ülkelere kontrol sahibi olabilsek. Sonuç olarak bizim altımızda yani bizim dediğimizi yapsa. Adam mesela yani baksana şu an Kuzey Kıbrıs'ın zarar etmesinin sebebi çok bariz belli değil mi? %0 vergi var. Ülkede niye %0 vergi var ya? Sen manyak mısın kardeşim? %0 vergi ne? Hiç vergi almıyor adamlar. Bu almamasının bu arada temel sebeplerinden bir tanesi şu. Çünkü bütün giderler hani orijinal olarak gerçek hayatta bir yanlış bilmiyorsam Türkiye tarafından karşılanıyor. Ondan dolayı vergiler yok gibi bir şey yani. Yeni utility vessel'lara geçelim. Üretiyoruz çünkü artık teknoloji geldi. Şöyle bir 3.8 daha vereyim ben abime. Bir tane basayım. Valla gidecek gibi 40 milyar ya. Bir yandan da borcu harcıyor ya. Borcu şu vergiyi bir %50 yapsan. %50 yapma da bari %40 falan bir şey çıkart ya. Aa, geldi bizim sivil fabrikalar. Tamam. Bir refresh patlatalım.
Güzel. Uy, çok iyi kazanıyoruz ya. Çok iyi. 1 milyar kazanmaya başladık. Evet. Ben bunu cidden büyük bir başarı olarak sayarım. Kaç kadar ülke ile 1 milyar dolar kazanmaya başladık. Cidden bu bizim için çok büyük bir başarı. Öyle boş bir şey değil yani. 3 milyar az kaldı, borcunu ödeyecek. Bir sefer daha verdikten sonra borcunu ödeyecek ve şu cidden diğer ülkelere yaptığımız yatırımlar var ya, o cidden şey ya, hayat kurtaran bir şey. Yani bir kriz anında buradaki yatırımları satarak burada biz kar elde edebiliyoruz. O çok iyi bir durum. Tankları da geliştirelim. Şöyle bir tane daha basalım. Evet, borcunu ödedi gördüğünüz gibi. 0.01 oynattı bu ama hala borç içerisinde. Ama en azından artık ben ülkeyi almadan bile borcunu ödedik. Bu bizim için iyi bir şey. Bu arada videoyu boş yere uzattık gibi oldu ya. Neyse biz bunu alırız ya. Ben öbür video hazırlarım artık şeyi. Aa, 1 milyar alıyor şu an bu arada. Şu an 1 alıyor. Güzel, 1 alıyorsa dayı. Şu an günlük zaten 1 kazanıyorum ben. Yani günlük bir yatırımımla ülkeyi satın alıyorum ya. Taksitli bildiğin ya. Taksit taksit ülkeyi aldım ya. 60 milyar dolar taksit ile ülkeyi aldım. 60 ayda, şey 60 günde pardon. Pardon, bir tık fazla verdim. Tamam, problem değil. Hatta bir tane daha vereceğim. Problem değil. Hatta bir tane daha vereceğim. Ki biraz cebinde parası olsun. Evet. Kendileri bizim tarafımıza geçti. Şu an 0.03 zarar ediyorlar. Onlara hep basmakta olduğum sivil fabrika basıldıktan sonra büyük ihtimalle kâra geçeceklerdir. Çok az bir süresi kalmış. 6 gün kadarcık. Onu bir bekleyelim bakalım. Kurtulacaklar mı bu zarardan? Zarar durumundan yani. Fabrika bittikten sonra bir sivil fabrika kazanacaklar çünkü. Bakalım bu onları kurtaracak mı? Bir tane sivil fabrika gelecek. Ki gelirse. 2 geldi bir anda. Gitti. Bir şeyler oldu. Basıldı falan filan. Kâra geçmek üzere gibi kaldı. Biz buna bir tane... Aha. Bütün hepsi NATO'ya girdi. Biz buna bir tane daha yatırım patlatırsak bu arada net bir şekilde ben bunun kâra geçişini düşünüyorum. Şşş, onu kabul ediyorsun. Şu yatırımı da yapalım. Sonra şuradan para da verelim biz buna. Verebildiğimiz kadar. Cepte ne varsa verdik. Tamam, sıkıntı yok. Biz kazanıyoruz zaten ya, bizim ihtiyacımız yok. Tamamdır. O zaman ne diyoruz efendim? Ticaret anlaşmasını da yaptık. Burayı ise hala zarar ediyor. Hala zarar ediyor. Burayı ise ben şöyle bir yardım edebilirim anca. 17 milyar. 17 gün sonra bir 17 milyar buna basarım. Ki altyapı fullensin, belki fabrika slotu falan açılır. Neyse efendim. Bu videolukta bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.